Obezite e, fuarını yapmamdaki en büyük amaç, e, az önce de bahsettiğim gibi e, yüz on kiloluk bir obez olduktan sonra farkındalığımızın hiç olmadığını, sağlık için neden zayıflamamız gerektiğini ya da aslında sadece güzellik için değil tamamen sağlıkla ilgili doğru beslenmediğimizi fark ettim. Bu arada da sağlık turizmine doğru bir yolculuğum başladı. Nasıl başladı? Fuardan sonra işte reklam ve gazeteciliğinde verdiği bir şeyle bir farkındalık oluşmasıyla danışanlarım çok, gerek yurt dışı gerek yurt içi nasıl bu kadar zayıfladım, nasıl obeziteyle tanıştım, nasıl obezite ameliyatlarıyla tanıştım, danışanlarım çok olmaya başladı ve sağlık turizmini çok önemsedim. Sağlık turizmiyle ilgili araştırmalara başladım, eğitimlere katıldım, tekrar kızımla üniversite sınavına girdim, sağlık yönetimini kazandım, hala okumaya devam ediyorum. Eğitim bir ömür. Bunu da burada belirtmek istiyorum. Ve sağlık turizmi ile ilgili ülkemizin aslında cennet olduğunu ve aslında çok daha yetersiz olduğumuzu fark ettim. Bununla ilgili çeşitli çalışmalar gerçekleştirdim. Find Doctor in Turkey diye bir marka geliştirdik. Sağlık turizmi ile ilgili çalışırken yurt dışından birçok yabancı doktor, sağlık bakanlıklarından kişiler, e, Türk Arap İş Kadınları Derneği'nden yetkililer davet edip İzmir'i ve hastanelerimizi tanıttık. Onlar İzmir'i çok sevdiler. Dediler ki biz İzmir'i tanımıyoruz ya da Türkiye'nin İstanbul dışında birçok şehrini tanımıyoruz dediler. Evet, çok ilginçtir. Ee, İzmir'i gezdiler, çok beğendiler hastanelerimizi, doktorlarımızı. Dediler ki biz ülkemizde Türkiye ile ilgili e, arama motorlarına sizin doktorlarınızı ya da hastanelerinizi yazdığımızda e, sizi tanıtacak hiçbir şey yok. Ve Find Doctor hikayesi buradan çıktı. Yani Türkiye'den doktor bul diye arama motorlarında aradıklarında artık bizim sitemize kayıt olan doktor ve hastanelere çok rahat ulaşabiliyorlar. Onlar hakkında bilgi alabiliyorlar. Böyle bir portal oluşturduk. Bu e, Find Doctor in Turkey'in hikayesi altı yıla dayanmakta. Bu arada sadece doktorları tanıtmak, hastaneleri ve ülkemizi tanıtmakla kalmadık. Birçok doktorun da kariyerinde, Türkiye'de kariyer yapmasında destek olduk. Hemen bununla ilgili mesela Ürdün'den bir doktorumuz yazdı. Dedi ki ben Türkiye'de kariyerimi yapmak istiyorum. Yine onu İstanbul'da bir hastaneyle bir araya getirdik. Hollanda'dan bir doktorumuz yazdı. Hatta Türkiye'den <laughs> yurt dışına gitmek isteyen bir doktorumuz yazdı. Biz hepsine destek olduk. Yine Azerbaycan, İran ya da başka ülkelerden Türkiye'de e, staj görmek isteyen doktorlar bize ya da doktor e, tıp okuyan öğrenciler bize ulaştı. O konuda da ön ayak olmaya çalıştık.
Ee, yani Find Doctor aslında sadece doktorları tanıtmıyor. Eğitiminden tutun da kariyerini burada yapmak isteyen yabancı herkese kapılarını açmış durumda. Biz Find Doctor in Türkiye'yi kurduğumuzda çok uzun çalışmalar yaptık. Her ülkenin satın alma davranışlarını araştırdık. Her ülkenin reklama bakış açısını araştırdık. Ve her ülkenin aslında hangi tür sağlık hizmetlerini hangi ülkelerden aldığını da araştırarak yola çıktık. Ve reklam stratejimizi bu şekilde oluşturduk. Find Doctor aynı zamanda uzun soluklu bir proje. Şimdi online konsültasyonlar da yapmaya başlayacak doktorlarımız siteden. Ve Teknopark'ta, projemiz Teknopark'ta yerini almış durumda. Yeni yatırımcılara da açığız, bunu da belirtmek istiyorum. Özlem Özkulak'ın öyküsü aslında bir farkındalık öyküsüdür. yüz on kiloya çıktıktan sonra hayatla küsmeyip e, zayıflamak için mücadele ettikten sonra benim gibi birçok kadına, özellikle e, kiloluyken kariyer basamaklarını bırakan, her şeyden vazgeçen kadınlara da örnek olması için çabalıyorum. Bu konuda rol, rol model olmak için çabalıyorum. Onlara her konuda yaşadığım hikayeyi, yaşadığım sıkıntıları anlatarak yol göstermek istiyorum. Tabii ki sadece kadınlar değil, erkekler de e, obezite problemi yaşıyor, kilo problemi yaşıyor. Her konuda onlara yardımcı olmaktan mutluluk duyuyorum. Ee, yine birçok yaşadığımız aslında sağlık sorunları ya da yaşadığımız olaylar, evet biz bunları yaşadık, yolumuza devam ediyoruz değil, farkındalık yaratarak benim gibi, bizim gibi olanlara el uzatmak çok önemli. Bu anlamda da örnek olmayı istiyorum. Hedeflerimin arasında bu da var. Yine biz Find Doctor in Türkiye'nin devamı projelerde yapacağız. Mısır'dan bir <laughs> doktor beni aradı. Dedi ki biz bu siteye girebilir miyiz? Biz dedik ki Mısır'dan doktor bul diye bir proje yaparsak sizi oraya alalım. Bizim amacımız kendi ülkemizdeki doktorları yurt dışında tanıtmak. Çünkü gerçekten istesek de yapamıyoruz. Bütün ülkelerin reklam stratejileri farklı, sosyal medyanın algoritmaları farklı. O yüzden doğru reklam stratejisini yapmak ve hepsini bir arada toplayıp tanıtmak çok önemli. Çünkü bir yabancı Türkiye'den doktor bul diye siteye girdiğinde hem doktorlarımızı hem cennet ülkemizi, denizi, kumu, otellerimizi görme şansına sahip oluyor. Hem ülkemizi hem doktorlarımızı yakından tanımış oluyor.